Sigaradan ayrıldım. Çocukluğumdan beri ara vermediğim sigarayı 25-30 yıldır içtiğim sigarayı 1 Nisan itibariyle bıraktım. Sigarayı bıraktığımdan beri bayağı bir rahat. Koku alabiliyorum. Rahat uyuyabiliyorum. Ama bir sorun oluştu. Bayağı yemek yiyorum. Günde 1,5-2 paket. Yani adet diyecek olursak sigara içmek tansiyonu yükseltiyor, kalp hastalığı yaratıyor. Her gün günde ikişer tane, ikişer adet azaltarak bıraktım. Örnek veriyorum, günde 30 tane içiyorsam 28'e, bir gün sonra 26, bir gün sonra 24, bir gün sonra 22, bu şekilde azaltarak bıraktım. Daha önce de sigarayı bırakmıştım. Yaklaşık 1,5-2 sene içmedim. Tekrar başladım. 3-4 ay içtim. Tekrar bıraktım. 7-8 ay içmedim. Artık alışmışım sigaraya içip bırakmaya. Beni tanıyanlar sigarayla dalga geçiyorsun diyorlar. Çünkü canım istediği zaman içiyorum. Canım istediği zaman bırakıyorum. İşte bu paketi aldım diyorum. Bu paket bitince bırakacağım diyorum. Başarabiliyorum. Artık azaltarak da değil, direkt ben bu paket bittiği zaman içmeyeceğim diyorum ve içmiyorum. Verdiğim söze sadık kalıyorum. Azaltarak herkes bırakabilir. Bırakmak isteyen tabii ki. Bir faydasını görmedim.